Efendim merhabalar, siz de emeklisiniz.
Merhaba. Emekliyim.
Hayat sizin için nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Hayat yani bu ülkede bu paranın geçinmek için sihirbaz olmak lazım. Çünkü bir kira 15 bin lira, bir emekli aylığı 10 bin lira ise burada gerçekten geçinmek mümkün değil. Yani ne bileyim herkesin de bir sihirli değnek olması lazım. Ya da ben kendi kendime bazen düşünüyorum. Bizler nasıl geçiniyoruz, nasıl ediyor? Hadi ben kira ödemiyorum. Ya kira ödeyenler nasıl geçinir? Gerçekten bu insanlara çok yazık. Yani bunlar hiçbir şey. Bir de bizim aklımızdan alay edercesen gibi emekliler yılı ilan ettik diyor. Bu nasıl bir şey bize? Nasıl bir yani? Sen şapkada yani tavşan mı çıkacak?
10 bin alıyorsunuz değil mi?
11.500 aldım falan. Gerçekten çok zor. Ki bir de üniversiteye giden çocuğum var. Yani ben şey yapayım.
Kaç çocuğunuz vardı?
Ya şu an benim bakmakla mükellef olduğum bir çocuğum var ama bir diğer çocuğum evlendi. Sağ ol, teşekkür ederim. Gerçekten çok zor. Ya bunlar hiç mi acaba vicdanları sızlan? Ya kalkıp da siz diyorsunuz ki bu adam görev yapmıyor. Peki siz nereden 15 tane bu uçaklar, bu şeyler falan, bu hep masraf değil mi? Yazık değil mi bu insanlara? Yazık ya. Bir insanda Allah korkusu olacak. Ben başka bir şey demiyorum.
Peki bir şey soracağım. Sizce asgari ücret diyorum. Emekli maaşı sizce en düşük kaç lira olmalı?
En azından asgari ücretten eşit olması. En azından onlarla bir eşit olacak ki insanlar bir nefes alsın. Yani bunlarla da bile gerçek zor. Bilmiyorum. Biz Allah yardımcımız olsun.
Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama yaptı. Emeklilere zam yok dedi. Bu sene zam olmayacakmış.
Yoksa inşallah insanlar kendileri düşünsün. Şimdi ben düşüneceğim. <laughs> Bakın sandıkta düşüneceğim. Yani bilmiyorum ben bakın daha önce ben bu adama yani bu adam derken ben AK Parti'ye oy da verdim, şey yaptım ama yani 2002 yılındaki Erdoğan'la bugünkü Erdoğan bir değil. Sistem de aynı değil. O zaman tamam fakiri, garibi, gurabayı düşünen bir insan. Şimdi ise hiç böyle bir şey yok. Yani 2010 yılında yani 8-10 yılından sonra %100 değiştiler bunlar. Artık iktidarı verdi bir güç mü?
Şu an diyorlar ki
Neyin nesi ben de bilmiyorum ama çok fark var yani.
evet. Başımızdan giderlerse AK Parti ya da o grup ülke ayakta kalmaz diyenler var.
Peki bu hiç ben bak ben hiç öyle düşünmüyorum bakın.
Sizce öyle midir? Siz de AK Parti'ye öncesinde oy vermiş biri olarak soruyorum. Böyle mi bakıyorsunuz duruma?
Her şeyin bir başlangıcı var, bir sonu var. Osmanlı 610 sene 3 kıtada hükmetti. Osmanlı gitti, ne oldu? Yıkıldı mı? Yok. Bu kadar lider geldi geçti, yıkıldı mı? Yıkılmadı. Ha bu belki kötünün kötünün kötüsü olur. Başka da bir şey olmaz yani. Ne olacak yani? Zaten artık satılacak bir şey de kalmadı.
Artık kötüyüz diyorsunuz zaten.
Eskiden ben 79'da bak İstanbul'a geldiğimde şu yukarıda Sümer Bank vardı. Her şey Sümer Bank vardı. Biz orada ayakkabı alıyorduk, bezler alıyorduk.
Ve çok kaliteliydi de.
Şimdi her şey satıldı, artık satılacak bir şey de kaldı. Ne olacak ya? Ne olacak? Ha bir simit 15 lira çıktıysa ben bir çay 10-15 lira, iki şurada bir çay için 25 lira bir çay. Artık ne olacak ya? Bırakın bize bir bunlar gelsin. Ben size bir şey söylüyorum. Bugün siz en komünist adam kim ise getirin, ülkenin başına koyun. Sosyalizmi getiremez. Tayyip Erdoğan geldi.
Şeriat hiçbir şey getiremez. Ha, diyelim CHP geldi mi 3-5 tane meyhane açar, bu adam geldi mi 2-3 tane cami açar. Başka bir şey yapacak hiçbir şey yok. Bu ülkede değişecek hiçbir şey yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Emekli değilsiniz.
Değilim ama
Peki emekli eşiniz ya da varsa geçinebiliyor musunuz?
eşim emekli. Memnunuz. Geçinebiliyoruz. 17 milyar alıyor.
Peki sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
En düşük emekli maaşı en düşük aslında 20 olması. Çünkü pahalılık çok.
3000 daha arttırdınız.
Artır. <laughs> Güzel değil mi?
Evet doğru. Tabii ki de yani.
Askeri 18 değil mi?
Asgari 17.002 lira.
Tamam, 3000 lira doğru yapmışım.
Evet.
Tam doğru yapmışım. Yeterli.
Çünkü biliyorsunuz şu an hani kirada mı kalıyorsunuz bilmiyorum fakat
Hayat pahalılık. Ev sahibiyiz ama kirada kalanlar da var da çocuklarımız kirada. Bu hangi kanalla çekiyorsunuz siz?
Medyali TV YouTube kanalındayız.
YouTube.
Evet.
Çıkacak mıyız? Çünkü çıktım belki. <laughs> El sallayayım. Çocuklarım Ankara'da sallayayım. <laughs> Selam söylüyorum. Merve, Miray, Barış. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun kızım.
Size de konuşalım isterseniz.
Ne soracaksın?
Sizin ekonominiz nasıl efendim?
Berbat.
<laughs> Berbat.
Normal emeklilere güzel zam, ben babadan alıyorum ama iki kişi alıyoruz 500, 5800.
5000.
Hadi yaşa bakalım yaşarsan.
Kirada mısınız?
Kiradayım.
Kiradasınız. Peki nasıl geçiniyorsunuz şu an?
Çok zor. Vallahi ondan bundan şundan arkadaşım bak bir sürü şey aldı çantamda, eve gidiyorum. Çalışmak zorundayım, çalışmaya. Ya 65 yaşındayım, nereye iş gireceğim? Bir işe girdim, maaşım kesildi.
Aa, neden kesildi efendim?
Sigorta yapmışlar. Yani işe girmedim daha sonra, çekim vardı, gittim. Yani kolaylık tanımıyorlar. Bir de bizleri tanısalar hani tamam 5800 bana düşüyorsa tamam. Biz de bir çalışalım da bari ek gelirimiz olsun. Bazı işlerde sigorta yapıyorlar, maaşım niye kesiliyor benim? Bir keresinde 5 ay alamadım değil mi? 5 ay modadayken. Ondan sonra geçen işte 4-5 ay önce bir gittim. Kesildi. Ben niye gideyim ki o zaman? Yani böyle işte geçinemiyoruz. Böyle gidiyor kızım.
Ama şu an ek işler yapıyorsunuz sanırım yani.
Yapmaya çalışıyorum. Yani gücüm yettiğince.
Peki bir hayaliniz, hedefiniz, bir tatil, bir memleket yapabiliyor musunuz?
Hiçbir hayalim yok. Yok, yok, yok. Niye yapamıyorum? Çünkü para yok. Ev alamazsın, para yok. Zaten 6 yaşında babamı kaybetmişim. Zor günlerle büyüdük. Ondan sonra mezarlık evimiz olacak. Onlar da saraylarda yaşasın. Oldu mu? Bu kadar yani. Bütün hepsi sarayda yaşasınlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim.
Emine Hanım var mı diyeceğiniz, siz de değil.
Size de soralım. Sizin ekonominiz nasıl efendim? Bir şeyler de almışsınız burada görüyoruz. Ne kadar verdiniz mesela?
Evet.
Yetimlere
Şeyden İBB'nin pidesini alabildim 10 lira.
bana da aldı.
AKP'lileri tavsiye ederim, alsınlar. Gerçi onlar alamazlar da bizler ancak alıyoruz. Yani berbat berbat.
Valla ben kimseyi kötülemiyorum. Ben herkesi vicdanına bırakıyorum.
Siz de
Yeri göğü yaradan Allah'ım herkes yerine koyacak. O mezarlığa da kimse gitmeyecek. Bir çorabını bile getiremiyor biliyorsun. Onun için herkes elini vicdanına koysun. Dul ve yetimlere, hiçbir şeyi olmayanlara, hiç değilse koca İstanbul, koca memleket, küçük küçük böyle 1+1 odalar yapsınlar, ağaçtan yapsınlar, konteynerden insanları evsiz bırakmasınlar. Bak kira ödeyemiyoruz biz. Ben kira ödeyemiyorum. Bana versin bir konteyner ya da bir karavan alsın bize, karavanda yaşayalım. Devlet versin bir şey yani. Mezara gidin.
devlet kendi cebini doldurmak için gelmiş.
Yok, mezarlığı verecek bize, bedava mezarlık var değil mi? Ha, onu verecekler bize, o kadar.
Devlet, hükümet sadece cebini doldurmak için, ülkeyi mahvetmek için gelmiş 25 senedir. Kimse buna bir dur diyemiyor. Niye diyemiyorlar anlamış değiliz yani.
Evet, bazıları çok memnun olduğunu söylüyor. 10 bin lira emekli maaşı bile yettiğini söylüyorlar.
Allah Allah.
Bazıları diyorlar ki asla yetmiyor doğal olarak.
Tövbe tövbe.
Nasıl yetiriyorlar o zaman bize de söylesinler. Daha ben geçen ayın şeyini ödeyemedim, doğalgazını ödeyemedim. İkinci geliyor üstüne. Faturalarım yığılı buzdolabında yapışık bekliyor. Kim ödeyecek bunları? Tayyip mi ödeyecek? Nasıl? Yani bizden kestiğini kendi yandaşlarına yediriyor. Allah kısmet olmasın yemeğe. Her zaman duamız bunlardır. Allah onlara oy verenlerin de elleri kırılsın. Hiç mi sefalet çekmiyorlar ya?
Şükür ediyorlar genelde.
Ben
Şükür dediklerini duyuyoruz röportaj yapar.
ya tamam da parti takım değil ki niye? Ya baktın bir şey yapmıyorsa seçmeyeceksin. Bunlar niye yani adam seçiyor?
Fanatizm, fanatizm çok var.
Hep fanatiklik yapıyorlar ya.
He, 2500 2500 para vermişler millete. Kapı kapı dolaşıyor, o zaman ayrım yapmasınlar, herkese versinler.
Yani kendi yandaşlarını yağdırıyor ama halk bizim verdiğimiz vergileri onlara yediriyor. Haram zehir zıkkım olsun. Bütün bizim gibi düşünenler haram ediyor. Bunlar nasıl Müslüman ya? Ben gerçekten Müslümanlık böyleyse bir dakika dur.
Ben aç yatarken o tok yatıyor, öyle diyeyim yani herkes.
Yani Müslümanlığı da mahvettiler.
Doğruya doğru.
Eline Kur'an alan, ya Kur'an oyuncak değildir. Sen Müslümanım diyorsun, kutsalın senin o. Nasıl ellerde dolaşıyor ya?
Ülke talan olmuş, ormanlar yanıyor, her taraf mahvolmuş. Bir tanesi mitinglere koşuyorlar ama o insanlar. Ya niye gitmiyorsun yardıma? Yardıma niye gitmiyorsun?
Tarafsız mısınız?
Evet mesela biz tarafsızız efendim.
Yani ben de parti tutmuyorum. Benim için hepsi aynı, hepsi aynı. O koltuğa kim oturuyorsa kalkamıyor bir türlü, yapışıyor orada. Ama halk bunu bilmiyorum yani niye? Niye?
Hayırlısı olsun diyelim efendim artık hepimiz için.
Vallahi hayırlısı hayırlısı yok güzelim bundan. Yani sonumuz iyi değil. Bu kafayla giderlerse sonumuz hiç iyi değil ülkeye. Yazık oldu o kadar ölen şeyleri, şehitlerimize. Yazık. Hepsinin dedesi öldü bu topraklar için. Ama maalesef dedelerinin emanetine sahip çıkmıyorlar. Ülke parça parça satıldı. Hala satılıyor. Filistin'de aynı haltı işledi. İsrail'e sattı, sattı. Şimdi ne oldu? Ufacık, ufacık kaldı Filistin. Şimdi de yırtınıyor. Niye yırtınıyor? Zamanında niye şey olmadın? Tutmadın toprağını. Aynı bizim de öyle. Yani ülkenin yarısı zaten Araplarda.
Ben gider miyim?
Ben anlamıyorum. Her taraf Arap dolu. Araplar memleketlerinden kaçıyor. Yani her ülkeden. Ama bizimkiler onlara heves ediyor. Ya geliyorlar burada kabak çiçeği gibi açılıyorlar. Ben gerçekten anlamıyorum ya.
Kısa. Tamam. Efendim merhabalar, bir soru çok küçük. Ekonomi sizin için nasıl gidiyor?
İyi gitmiyor.
Peki en çok nelerde hissediyorsunuz bu iyi gidemeyiş durumlarının? En çok neye yansıyor ekonomi?
Gıda maddesine yansıyor. Akaryakıta yansıyor.
Peki et alabiliyor musunuz ya da gıdada en çok neler?
Alıyorum tabii.
Alabiliyorsunuz. Peki şu an geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyorum.
Geçinebiliyor. Ne kadar maaş alıyorsunuz sorması?
10 milyon lira emekli maaşı.
10 bin. Kirada mısınız peki?
Hayır.
Peki sizce en düşük emekli maaşı 10 bin biliyorsunuz ki bir emekli vatandaş sizce bununla geçinebilir mi yani?
Geçinemez.
Peki sizce o zaman emekli maaşı ya da asgari ücret ne kadar olmalı ülkemizde?
Emekli maaşı 15 lira olması gerekir.
15. Peki asgari ücret?
20.
17 zaten şu 17.002 lira.
Ya iki kişi geçinir yani 20 ile.
Peki teşekkür ederiz o zaman, sağ olun. Siz geçinebiliyor musunuz? Hayatınız nasıl gidiyor?
Ben bir kişi olduğum için geçiniyorum normal.
Tek kişisiniz, tek başınıza yaşıyorsunuz. Peki sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı? Şu anki yetiyor mu size?
Emekli maaşı asgari ücretin üstüne olması lazım. Mesela asgari ücretin evvelden asgari ücretin üstüneydi. Ben emekli olalı 40 sene oldu. Ama şu an düşük, kısmen. Kısmen düşük.
Peki plan yapabiliyor musunuz? Bir tatile gidebiliyor musunuz? Memleketinize gidebiliyor musunuz ya da?
Gidiyorum, gidiyorum. Hem de havadan gidiyorum. Havadan. Mesela oy kullanmak için geldim buraya. Rize'deydim. Oyumu kullandım, o akşam çıkacağım.
Peki şu an sorması ayıp, ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ben maaş alıyorum 17 bin lira.
17 bin geçinebiliyorsunuz. Peki sizce sizin yaşınızda 2-3 kişi yaşayan bir insan bu parayla geçinebilir mi? Ya da
Geçinemez, geçinemez. O parayla geçinemez ama bu memleket evvelden bedavaydı. Mesela benim buraya 7 tane daire yapmışım ben. Şimdi kentsel dönüşüme gitti. Ama şu an benim 3 tane erkek çocuğum var. Üçü bir tane daire yapamaz. Mümkün değil. Yapması mümkün değil. O zamanlara bedava yaşamak vardı. Onlar geçti. O devir bitti.
o zaman bir birikim yapabiliyordunuz, bir mülk sahibi olabiliyordunuz.
Tabii mesela 7 kat, 7 daire yap.
Ne kadar sürede yapabildiniz mesela bu 7 kat daire ya da bu birikiminizi?
Ben deniz yollarına 20 sene çalışmışım. Devlet deniz yollarına. Oradan emekli olduktan sonra ben inşaat, esas mesleğim inşaatçıydı. İnşaatçılık yaptım. Şu İstanbul aşağı yukarı 20 sene inşaatçılık yaptım. O inşaatlık yaptığımız zaman bedavaydı, hayat bedavaydı. Mesela çimentonun torbasıydı 10 lira. Şimdi 150, 150, 200 lira bir torba çimento.
Şu an ne kadar?
Nasıl yapsın bu vatandaş, yapamaz.
Yapamıyor, yaptığında da keserek yapıyor. Sonra da görüyoruz hatayı.
Maalesef öyle, maalesef.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Oldu. Hadi iyi başarılar, iyi başarılar.
İyi günler. Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, ben Aybike Akkaya. Bugün Üsküdar'daydık. Emeklilerle konuştuk. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Bu sene zam yok demişti emeklilere. Onlarla beraber bu durumu değerlendirdik. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, bize abone olursanız çok mutlu oluruz. Sevgiyle kalın.